Orada dikilip durma. Uyumuyorum. Söyle.
Ya anne, bu babam meselesini diyorum ya. Ya anne, oflayıp poflamasana hemen ya. Bir dinle. Adam çok çalışıyor, çok çabalıyor. Çok emek harcıyor. Oteli de kurtardı hem. E bir şans verdi. Ucuz otel köşelerinde sürünmesin artık.
Ya ben aklına estiği zaman böyle şeyler yapan biri miyim? Ha? Ama bitti artık oğlum, bitti. Nefes alamıyorum artık. Bu kadar yalana dayanamıyorum ben ya.
İlk seferinde kovsaydın böyle olmazdı. Çünkü seni kaybetmenin ne demek olduğunu şimdi anladı babam. Ya bugüne kadar düşünmemiş ki hiç. Senin onu bırakabileceğin ihtimalini bile hiç düşünmemiş yani.
Yani suç bende mi?
Öyle demedim.
Öyle demedin ama söylediğin ona geliyor.
Ee, biz de annemizden bir şeyler öğrendik bugüne kadar. Senin gibi yapıyorum diye kızmazsın herhalde bana. Ben de diyeceğimi öyle demeden diyorum işte.
Bak ya. Elimle canavar mı yetiştirdim ben? Gel sen buraya bakayım, yerim ben seni ya. Böyle pataklayayım mı? Pataklayayım mı seni? Ha? Oo. Oh, yerim ben seni. Oo.
Annem. Papi.
Konuşuyorum işte.
Bu suratla.
Ne varmış suratımda Su?
Ya sen emoji olmuşsun, farkında değilsin. Hayırlısı.
Ya kızım yürü git ya. Manyak ne emoji.